Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte milkshake değil de iyi bir tarif yapacağız.
İçecek tarifi.
Ahmet biraz şapşaldır.
Onun için gerekli malzemelerimiz kola, Pepsi yani. Pepsi, yeni gün,
Kapat şunu.
Sadeli dondurma.
Dondurma, dondurma, çilekli dondurma.
Sütlü. Sütlü.
Sütlü sadeli dondurma.
Sadeli olsun.
Şimdi burada bölüyorum.
Ee,
Arkadaşlar bakın yeni gün
ne?
Fanta diyebiliriz.
Allah.
Çilekli dondurma, çilekli dondurma.
Konuşuyor gibi ha.
Koydum.
Sallanıyor. Ahmet.
Arkadaşlar talihsiz bir olay yaşandı. Mesela
Ver hele.
köpüğünü alayım derken
Şunu kapat.
böyle oldu.
Ben anlatayım tarifini. Sen, ben abla.
Arkadaşlar şimdi Pepsi'ye geçtik. Enes beni göster.
İlk tarifimiz için malzemeler. 1. Pepsi.
2. 7 gün.
7 gün.
3.
7 gün yok 8.
Sadece dondurma.
7 gün yok 8 gün olur mu? <laughs>
Ha, çok komik.
Çok komiksin, çok komiksin. Öyle öyle güldüm.
Ve sade dondurmamız. Ama sütlü olsun. <laughs> Aa, taşıyamıyorum Allah şunu.
Arkadaşlar.
Oğlum gidiyor ha. Aa.
Zekalı. Şeyine geldi.
Geri zekalı. Şeyine geldi mi? Sade dondurmamızı ilk önce bardağımıza sıyırıyoruz. Böyle. Lan yanlış yeri gösterdim. Böyle.
Kola. 7 günü ver.
Ve sonra 7 gün içine dökülüyor.
7 günü ver. 7 gün arkadaşlar.
Aldık.
Arkadaşlar bu arada bu video içecek yapımı. Başlığı içecek yapımı olacak.
İlk önce şey yapacağız. İlk 7 gün ve Pepsi'miz. İlk önce sade dondurmamızı yavaşça bıçağın yardımıyla bardağımıza döküyoruz.
Ama yanımızda bu büyük olarak.
Evet. Bizim yanımızda büyük yok.
Çünkü biz biraz büyüğüz.
Evet, biz neyiz ki zaten?
Ablam vardı lan ablam.
Bak.
Oğlum ablam vardı yanımızda. Arkadaşlar yanımızda ablam vardı.
Boymuş.
Arkadaşlar.
Lan kapı kendi kendine açıldı.
Arkadaşlar. İşte bu yere kalan dondurmanın çubuğuyla karıştırıyoruz.
Ve en sonunda da bu çubukla kendi dondurmamızı yapacağız.
Yaptığımız karışımı. En sonunda bu çubukla karıştırdığımızda
Ha, bir de benim dolabımda dondurmam var.
köpür köpür olacak. Sonra bunu yalıyoruz. Bakın arkadaşlar böyle.
Hatta kendi dondurmamı göstereyim. Eridi mi? Erimemiş ya. Aha. Şurada bak. Mısırın yanında.
Arkadaşlar karıştırdıktan sonra
Kendisinin adı Mülahin.
hepinize afiyet olsun diyoruz. Yapanlara afiyet, yapmayanlara like atın diyoruz.
Bu dondurma.
Böyle bir tarif arkadaşlar.
Kapa. Ve videonun sonuna gelelim diyelim. Ve hepinize görüşürüz.